Bugün herkes nefeslerini tuttu. Önemli bir gün. Trendyol Süper Lig'in altıncı haftası derbiye sahne olacak. Fenerbahçe ile Galatasaray Ülker Stadyumunda bu akşam saat yirmide karşı karşıya gelecek. A Spor muhabiri Erdem Akbaş Kadıköy'den. Şimdi karşımızda neler yaşanıyor, oranın atmosferini hemen kendisinden dinleyelim.
Merve iyi yayınlar. Evet, Süper Lig'in altıncı haftası dev derbiye sahne olacak. Fenerbahçe Galatasaray'ı saat yirmide konuk edecek. Arkamda gördüğünüz Ülker Stadyumunda mücadeleyi Atilla Karaoğlan yönetecek. Evet, önemli bir mücadele. Galatasaray Lig'e beşte beş yaparak başladı. Fenerbahçe ise beş lig maçında dört galibiyet, bir beraberlik aldı. İki takım arasında geçen sezonki şampiyonluk yarışını düşündüğümüzde bu karşılaşmanın da ne kadar önemli olduğunu varsayabiliriz. Artık takımlar, büyük takımlar çok az puan kaybediyor ve Süper Lig'de aslında sezon sonunda şampiyonu derbi sonuçları belirliyor diyebiliriz. Bu yorumu yapmak yanlış olmaz. Bu anlamda önemli bir derbi. Ligin altıncı haftasında kritik bir mücadele ev sahipliği yapacak Ülker Stadyumu. Karşılaşma öncesi Fenerbahçe cephesinden bahsedeyim. Ee, sadece Osayi Samuel eksik oyuncu olarak bugün kadroda yer almayacak. Bireysel olarak çalışmıştı oyuncu ve hafta boyunca takım antrenmanlarında yer almadı. Osayi Samuel dışında Fenerbahçe'de eksik futbolcu bulunmuyor. Alexander Djiku Kasımpaşa karşılaşmasında kadroda yoktu. Djiku bu mücadelede kadroda yer alacak. Yeni transfer Amrabat ve Kostic de aynı şekilde kadroda olmasını beklediğimiz diğer isimler. Bunları aktarmışken tabii şunları da değinmek lazım. Jose Mourinho ilk derbisine çıkacak. İki yıl, son iki yılın lig şampiyonu Okan Buruk, Mourinho gibi bir isimle karşı karşıya gelecek. Bu anlamda da teknik direktörler arasında da önemli bir rekabetin, önemli bir buluşmanın yaşanacağı bir akşam. Yeni transfer Kostic bahsettiğimiz gibi kadroda olacak ve bugün süre almayı bekliyor oyuncu. O da süre alması halinde ilk kez sarı lacivertli formayı giyecek. Fenerbahçe'de Oosterwolde kart sınırında, bunu söyleyebiliriz. Kart görmesi halinde Antalyaspor karşısında forma giyemeyecek. Fenerbahçe'de yedi isim ilk kez derbi heyecanı yaşayacak. Amrabat, Yusuf En-Nesyri, Allan Saint-Maximin, Cenk Tosun, Filip Kostic, Levent Mercan ve Oğuz Aydın, bu isimler bugün şans bulması halinde ilk kez derbi heyecanı yaşayan oyuncular olacak diyelim. Fenerbahçe'nin muhtemel on birini de paylaşayım. Kalede Livakovic, sağ bekte Mert, stoperde Beka Çağlar, sol bekte Oosterwolde. Orta sahada Amrabat, Fred, İsmail üçlüsünü bekliyoruz bugün. Sağ kanatta Tadic, sol kanatta Maximin, İleri uçta ise Edin Dzeko'nun forma giymesini bekliyoruz diyelim. Kadıköy'den aktaracaklarım şimdilik bu kadar Merve.
Teşekkür ediyoruz Erdem Akbaş'a paylaştığı bilgiler için.